Merhaba arkadaşlar. Ee, size e, kendi sınav e, tecrübelerimden bahsedeceğim. Ee, Goethe A iki sınavına e, on yedi Ocak e, iki bin yirmi beş tarihinde girdim ve güncel olarak baktığımda güncel bir e, video göremedim açıkçası YouTube'da bu A iki sınavıyla alakalı. E, ve ben de e, sonuçta bu sınava girdim. E, birçok e, kolay veya zor e, birçok e, tecrübe yaşadım sınavla alakalı. Ya bununla alakalı ben de o zamanlar e, video aradım ama çok fazla bulamadığım için sizlere güncel bir video ve iki bin yirmi beş videosu olarak size bir video çekmek istedim. E, kendi sınav e, tecrübemi aktarmak istedim arkadaşlar. Belki bildiğiniz bilmediğiniz şeyleri de anlatacağım ama ben e, bir şekilde bunları sizlere sunmak istiyorum. Siz bilirsiniz. Belki başka bir arkadaşımız bilmez arkadaşlar. Ve sınav arkadaşlar aslında burada altmış puan almanız yetiyor A iki sertifikanızı alabilmeniz için. Ama aslında sınavda iki baraj bölümü var. Burada şöyle arkadaşlar, bu üç bölümden e, Lesen, Hören ve Schreiben'dan en az kırk beş almanız lazım. Ve Sprechen'da da on beş almanız lazım. altmış yapsın ve geçebilmeniz adına. Ama mesela e, burada kırk beş değil de kırk aldınız. E, Sprechen'da da on beş değil de yirmi aldınız. Yine altmış yapıyor. Ama sınavınız e, geçersiz sayılıyor. Çünkü bu dediğim gibi bu üç bölümden en az kırk beşi almanız lazım arkadaşlar. Bu garanti. Yani bunu almanız lazım. Buradan da Sprechen bölümünde de en az on beş almanız lazım. Eğer burada da on beş alamazsanız, buradan kırk beş ve üzeri de alsanız yine de sınavınız geçersiz sayılıyor ve e, maalesef kalıyorsunuz arkadaşlar. E, ve bu sınav e, benim beklendiğimden e, çok daha erken açıklandı. E, ben dediğim gibi iki kere girdim e, sınava, birinde kaldım ve diğerinde geçtim çok şükür. E, ilk sınavım e, üçüncü gün açıklandı. Diğer sınavımsa sanırım beşinci gün açıklandı. Hani sitede yazdığı gibi on beş gün, on beş iş günü diyor. Ee, ama daha erken açıklanıyor arkadaşlar. Bunu sınava giren arkadaşlarınız da zaten e, tecrübe etmiştir. Ve gelelim sınavın bölümlerine. Arkadaşlar, Lesen bölümü e, gerçekten benim için komple zordu aslında ama ben biraz e, sınava e, stratejik çalıştım açıkçası. Çünkü ben kendi kapasitemi biliyorum E, ve ne yapıp ne yapmayacağımı da bildiğim için sınava öyle e, bodozlama dalıp çalışmadım. Bazı yerlerini iyi yapacağımı biliyorum. Bazı yerlerde ortalama veya biraz daha düşük yapacağımı bildiğim için ben ona göre sınava çalıştım. E, çünkü A iki ile alakalı çok fazla e, kelime bilgim de e, kısıtlı olduğu için e, kendi kafamda bir matematiksel hesap yaparak çalıştım arkadaşlar. E, Teil e, iki ve Teil dört. Ben bunlarla alakalı kelimelere çalıştım. Kelimeler ezberledim. Çünkü buralar benim için diğer birinde e, mail, diğerinde de işte bir metin okuyarak cevaplamaktansa şuralarda en az şurada minimal bir sekiz dokuz yaparsam dedim. Ee, diğer iki bölümden de vaktim olursa otuz dakika, çünkü bana yetmedi açıkçası. Şuralarda çok düşündüm. Vaktim olursa dedim orada okurum. Okuyamadığımı da tek şık üzerinden işaretler geçerim diye ben böyle çalıştım. Ama size tavsiye etmiyorum. Bu benim kendi e, tercihimdi ve de mutluyum. E, bu iki bölüme çalışmamın sebebi dediği gibi, dediğim gibi yani buralarda daha çok işte bir atıyorum bir turistik bir yere gittiniz. E, otelle alakalı nasıl bir otelle istiyorsunuz? Nasıl bir gezi istiyorsunuz gibi. Yani sonuçta beş soru o bir temanın içindeki kağıtlarda, kartlarda yani. Bu benim daha kolayıma gidiyordu ve ona göre kelimeler seçtim ve ona göre ezberledim. Hatta e, burada eğer zamanım yeterse e, şeyle alakalı size yardımcı olacak kaynak kitaplar var. on numara kitaplar. Yani ben bunların desteğiyle geçtim açıkçası. Onlardan da bahsedeceğim video uzun olmazsa. E, Teil ikiyi de zaten biliyorsunuz. E, sonuçta orada da atıyorum bir hediye almanız lazım. Kaçıncı kata gitmeniz gerektiği ile alakalı. Şu an videoyu da çok fazla uzun e, tutmak istemiyorum açıkçası. Ama gerçekten e, çok fazla söyleyeceğim şey var. Sınavla alakalı. Belki ikinci videoyu da çekebilirim. Ben bu iki bölüme çalıştım arkadaşlar. Diğerlerinde e, biraz okudum. Diğerlerinde tek şık üzerinde geçtim açıkçası. E, Hören bölümü zaten genel olarak zor geçiyor. Yani bu ben e, iki kere girdim dediğim gibi sınava. İkisinde de sorduğumda herkesin en çok zorlandığı bölümlerin Lesen'dan çok Hören ve Schreiben açıkçası. E, burada da e, çünkü iki kere okuyorsunuz e, birinci Teil birde Hören'in ve üç e, maddeyi de tekrar ediyor. Yani sonuçta üç şıkkı da e, tekrar ediyor dinlediğimiz zaman. O yüzden e, çok zor geçti ama e, size şunu da bir tavsiye vermek istiyorum. İkinci kısımdaki, yani tek seferlik dinlememiz gereken o bir e, konuşma bölümü var ya, Teil iki. Orada birçok arkadaşımız e, yani direkt atıyorum orada okumayı duydunuz. Buradaki şıklar yazıyor. Hemen cevap kağıdına şak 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 işaretlemeye çalışıyor. Arkadaşlar, bunu yapmayın. Bu zaman kaybı. Ya bir sakin olun. Çünkü öyle baktığın zaman e, oradakileri de anlayamıyorsunuz. Yani size nacizane tavsiyem, soru kağıdında karalama yapabiliyorsunuz. Teil ikiye geçtikten sonra hemen altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunlar zaten şey e, sınav kağıdı, e, soru kağıdının boş kısımları. Bunlara direkt e, bur buraya işaretleme yaparak en sonda da e, cevap kağıdına geçirebilirsiniz. Yani çünkü buradan okuyup diğer kağıda geçirerek orada bir yanlış bir işaretleme yaptığınız, o biliyorsunuz ki orada geri dönüşü yok. Yani ikisi o küçücük şeyi bir daha işaretleyeceksin, bir daha yapacaksın vesaire en sonunda. Yani orayı berbat etmektense soru kağıdına e, yapıp daha sonra cevap kağıdına geçirmek daha iyi. Çünkü burada zaten Hören bölümünde, Hören dördüncü kısımda bittikten sonra ortalama bir e, dört dakikalık falan bir boşluk oluşuyor. Bu e, boşluğun e, sebebi otuz dakikanın bittiğinden değil. Ortalama bu zaten yirmi dört yirmi beş dakika sürüyor. Bu e, şeyi doldurmak için ve sınavın formatı gereği dört beş dakika işte o cevapları cevap kağıdına geçirmek için, aslında soru kağıdındaki yapmış olduğunuz cevapları e, cevap kağıdına geçirmek için orada bir dört beş dakikalık süre oluyor. O zaman onu oraya geçirirsiniz. Yani yerinizde olsam e, direkt e, soru kağıdına yaparım Hören bölümünü ve daha sonra şeye geçiririm. E, cevap kağıdına arkadaşlar. Bu daha iyi olur. Yani Hören bölümünde çok fazla dikkat etmeniz gereken bir şey var mı yok mu diye düşündüğümde tamamıyla zor. Yani çoğu insan orada son kısımda ja nein kısmında tek şık işaretleyip geçiyor açıkçası. Eğer anlamadıysanız o şekilde yapın ama anladıysanız da tabii ki de cevaplarınızı saydırın. Bana göre en zor kısmı Schreiben bölümü.
Arkadaşlar, Schreiben bölümü neden zor? Ee, çünkü A iki seviyesi iki tane mektup yazmanız gerekiyor. Yani bunu hem cümlelerinizle oraya ifade etmeniz lazım. Ve ben orada e, birçok arkadaşımla konuştum. E, çoğu diyor ki işte nasıl geçti diye birbirimize soruyoruz. İşte ben diyor yirmi beş puanı aldım diyor arkadaş. Dedim ne yaptın da yirmi beş puan bekliyorsun? Yukarıdaki işte bazı kelimeleri aşağıya farklı şekilde yazarak kağıdı doldurduğu için atıyorum otuz kırk kelimeyi veya yirmi otuz kelimeyi geçtiği için arkadaş yirmi yirmi beş puan gibi bir puan bekliyor. <laughs> Ama o puanlar gelmez, gelmiyor. Yani orada arkadaşlar yani Schreiben bölümünde mutlaka bağlaç kullanmanız lazım. Kesinlikle. İyi bu puan almak istiyorsanız. Arkadaşlar ortalama bağlaçlar bunlar. Dass, weil, wenn, deshalb, deswegen ve ob bağlacı. Yani bunlardan en az her iki mektupta da üçer tane bulunması lazım. Yani kafanızda bazı e, kalıp kelimeler olmalı bunlarla alakalı. E, tabii ki de bunu anlatıyorum ama birçoğunuz belki de B bir seviyesinde A iki sınavına giriyordur. Bunları zaten yapıyordur. Ama bunu bu şekilde bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Yani mutlaka bağlaç kullanın, puanınız artsın. Yani bunu yapmazsanız orada yirmi puan, yirmi beş puanı şunlar olmadan mümkün değil. Çünkü bu sınavın mantığı bu yani. Eğer şu bağlaçları mektuptan çık, o mektup A bir mektubu. Yani bu A iki seviyesinin olmasının sebebi şuradaki şu bağlaçlar ve oradaki e, kelimelerin bile A iki kelimesinden olması gerekiyor aslında. Daha da artı bir puan almak istiyorsak, yani yirmi beşi istiyorsak oradaki kullandığımız kelimelerin dahi A iki kelimelerinden olması lazım. Ama farz et ki sen A bir, A iki bir kelime e, kalıplarıyla bir mektup yazdın. Ama şu bağlaçlar yoksa sen oradan yirmi, yirmi beşi alamazsın. O mümkün değil çünkü. Mantık zaten buradan geçiyor. O mektubun zaten mektupları okuduğunuz zaman göreceksiniz ki yani mektup kendisi istiyor ya şurada şu bağlacı kullan bana diyor zaten yani. Sen yukarıdakini alıp e, buraya geçirerek birkaç şeyi değiştirerek yirmi beş yani zor. Zor değil, e, mümkün değil yani sonuçta. İki mektuptan öyle geleceği puan sana on iki puan maksimum. Yani ama şunlarla alakalı birkaç kalıp ezberleyin arkadaşlar.
Kesinlikle ezberleyin, size çok e, faydası olacaktır. Gerçekten yani bu e, şeyler olmazsa, bağlaçlar kullanmazsanız e, mektupta yeteri kadar puan alamazsınız. Ve mektupla alakalı konulara gelince işte Goethe'nin e, sitesinde siz de görmüşsünüz, bir tanesi ev, Teil birde ev değiştiriyor. Onunla alakalı, Teil ikide bir doğum gününe falan alakalı diye. Bunlarla alakalı yani gelmedi. Size tavsiye edeceğim şeyler daha güncel şeyler. Yani şu anki hayatımızda olan şeylerle alakalı mektupları çalışmanız. Tavsiyem şiddetle arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum yani güncel. Mesela alışveriş yaptınız, Trendyol'dan alışveriş yaptınız. Kargo gelmedi eve. E, kargo gelmediği için de ne yaptınız? İşte nasıl biz e, yazıyoruz? İşte kargom gelmedi, şununla gelmedi, neden gelmedi gibi. Bak farklı şeyler söylüyorum. Bunları dikkate alın. Bununla alakalı, alakalı e, mektuplara çalışın. Mesela evinize gittiniz, bir tane masa aldınız. Aldınız, geldiler, kurdular. Örnek veriyorum farazi. Ama birkaç gün sonra baktınız ki işte bir yerinde bir kırık var, bir problem var yani. Bunu tekrar e, bildiriyorsunuz. Ona, o kişiye veya firmaya mektup e, yazacaksınız. Bununla alakalı yani şu anki güncel hayatımızda e, aslında yaşadığımız şeylerle alakalı mektup çalışması yaparsanız daha faydalı olur. Yani anlatabiliyor muyum? Umarım anlıyorsunuzdur. Yani birçok şeyi hani e, tam şöyle böyle diyemesem de bir şeylerin farkındasınızdır. Yani direkt açık açık konuşamıyoruz sonuçta yani. Ondan sonra bunlarla alakalı mektuplara çalışın. Doğum günüymüş veya bir yere geç kalmaymış, onunla alakalı mektuplar falan yok. Öyle öyle mektuplar maalesef değil arkadaşlar. Daha güncel, işte bir eşya aldınız, onun size teslim edilmediği ile alakalı veya teslim edildiyse e, arıza çıkıyor, onunla alakalı. Bunlar hep birer mektup arkadaşlar. Bunlarla alakalı mektuplar. Yani örnek veriyorum, bir işte kardeşiniz veya arkadaşınızın <clears throat> evleniyor. Bununla alakalı veya çocuğu oldu. Hediye almanız lazım. O çocuğu duydunuz olduğunu ve işte onu tebrik etmeniz lazım gibi. Hani böyle daha güncel şeylerle alakalı mektuplara çalışmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve bu bağlaçları da kesinlikle kullanmalısınız ki puanınız artsın. Bu mektuptaki e, bu bağlaçlar olmazsa sizin oradan on beş, yirmi, yirmi beş almanız çok zor. Kesinlikle zor. Ve gelelim Sprechen bölümüne. Arkadaşlar, zaten ikişerli gruplar halinde giriyorsunuz içeriye. Ve e, ilk önce kendinizi tanıtmanızı istiyorlar. İşte adınızı, soyadınızı, yaşınızı ve nereden geldiğinizi söylemeniz yeterli. Öncelikle bunu istiyorlar. Bir de neden Almanca öğrendiğinizi soruyorlar. Ona da cevap vermeniz lazım ve ondan sonra Teil bir başlıyor arkadaşlar. Burada dörder tane kart veriyor hoca size. Dört size, e, dört de partnerinize. Bunlarla alakalı bir e, soru soruyor arkadaşınız. Siz cevap veriyorsunuz. Bu şekilde geçiyor. Ve burada daha çok işte mesleğin ne, e, işte kaç kardeşe sahipsin, e, ondan sonra evin var mı gibi, yani böyle ev temalı, Beruf temalı, hani telefon numarası gibi çok basit şeyler ve siz de bunları çok basitçe birbirinize sorun. Çünkü zor sormakla, burada zor soru sormakla size artı bir puan gelmiyor arkadaşlar. Bunu belirteyim. Yani e, hast du Haus demeniz yetiyor size. O, o gelecek puanı getiriyor yani. Eve sahip misiniz, değil misiniz? Bu. Yani işte dolanmaçlı veya çok bilinmedik kelimeleri burada kullanmanıza gerek yok. Yani şu kısımda burada A bir seviyesi konuşabilirsiniz. Yani şu Teil birde A bir seviyesi konuşabilirsiniz. Burada karşı tarafı zorladığınız için veya işte çok e, şeyli bir gizemli bir soru gibi uzattığınız için veya bilinmeyen bir kelimeyle cümle kurup kullandığınız için burada size ekstra bir puan gelmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Beruf çıktı. Was machst du von Beruf veya was machst du von beruflich dediniz, bitti. O arkadaş da işte kendi mesleğini söyledi. Bu kadar basit yani. Bu buradaki bir puan size her türlü geldi yani. Karşı tarafı zorlamakla size burada iki puan gelmeyecek yani. Öyle bir şey yok. O yüzden daha anlayışlı, daha seviyeli, daha basit sorularla bu kısmı geçebilirsiniz. Yani dediğim gibi çok zorlamayın. Aynı puanı alacaksınız yine. Karşı tarafta düşünün yani biraz. Bence bu en doğrusu. Aynı puanı o da alacak, siz de alacaksınız sonuçta. Teil iki arkadaşlar. Burada bir tema çıkıyor zaten. Bunu da biliyorsunuz. Buralarında zaten dört tane kelime var.
İşte burada diyelim ki hafta sonu ne yapıyorsun diye bir tema çıktı. Burada da zaten birer tane e, kelime vermiş. Atıyorum hafta sonuyla alakalı aile, spor, e, işte Essen, e, bir de şey Aussehen, Ausgehen, dışarı çıkmakla alakalı. Şimdi birçok arkadaş buna şurada takılıyor. Şimdi tema burada hafta sonu ne yapıyorsun ya. Buradaki dört tane kelimeye takılmak zorunda değilsin. Bununla alakalı dört tane e, kelimeyle alakalı cümle kurmak zorunda değilsin. Hafta sonu ne yapıyorsun diyor. Ailenle bir şey yapmak zorunda değilsin burada. Yaptığın şeyi söyle. Ve en azından ikişer e, cümle kullan. Ha, biliyorsan tabii ki de kullan buradaki şeylerle alakalı, kelimelerle alakalı. Ama bilmiyorsan kendini zorlama. İşte burada spor yazıyor, ben spordan bahsetmek zorundayım. Hayır, değilsin. Tema burada hafta sonu. Sen hafta sonu spor yapmıyorsun. Evde geçiriyorsun zaman. O zaman evle alakalı söyle. Yani evde ne yaptığını söyle. E, sabah kalktığını, şunu yaptığını, bunu yaptığını. Böyle başlayarak devam ettir. Yani buralara zorunlu değil arkadaşlar. Bunu bir anlayın. Tabii ki buradaki kelimelere değinmeniz farklı. Yani bunu değinmediniz diye eksi puan, değindiniz diye artı puan alakalı değil. Tema ne? Hafta sonu. Sen hafta sonu alakalı bir şeyler anlatman lazım. Anlat. Ama nasıl anlatırsan anlat. Yani illa bir şeyler yapmak zorunda olma. Rahat ol ama yeter ki konuş orada arkadaş. Orada konuşman lazım. Yani şu Teil iki tamamen sen oradaki konuşmanla alakalı. Az da olsa saçmalasan da bir şeyler söylemek zorundasın. Susma burada. Ona göre çalış. Yani bilmediğin bir tema da olabilir. Tabii ki de olabilir. Yani ama sonuçta anladığın bir şeyi konuş. Orada sus kalmaktansa şurada iki üç kelime edip iki üç puan almak belki de seni bu seni sınavdan geçirecek yani. O yüzden e, bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Ya çok söyleyecek şey var aslında ama video çok uzadı. yirmi dakika oldu da ben size bir sürü kaynaktan bahsedecektim. Sınava yüzde yüz etki edecek şeyler vardı bu kaynaklarda ama belki başka bir videoda çekerim. Ve gelelim Teil üç. Ee, burada da zaten e, randevulaşma arkadaşlar. İkiniz de Freizeit'ları söylüyorsunuz. Wann hast du denn e, atıyorum Samstag Freizeit. Cuma günü ne zaman boş zamanın var diye başlayıp devam ediyorsunuz. Ortak bir saati orada zaten buluyorsunuz. Ve onu da söylediğin zaman sınav bitiyor. Yani sınav e, ortalama kırk beş e, nasıl diyeyim? Yani bu üç bölümü geçtikten sonra e, Lesen, e, Hören, Schreiben bölümünden sonra zaten sınava ara veriliyor on on beş dakika ve ondan sonra diğer ikinci kısım başlıyor sınavın. Yani Sprechen konuşma bölümü. Sınav çok hızlı sürüyor yani arkadaşlar. E, Sprechen bölümü çok e, seri şekilde ilerliyor. E, o yüzden e, oradaki yaptıklarınıza, ettiklerinize dikkat edin. Yani umarım sınavı geçersiniz. Yani dediğim gibi birçok şey var aslında söylemem gereken ama video çok uzadı. Dediğim gibi belki ikinci bir video daha gelebilir. Ve arkadaşlar beni zaten siz buraya kadar dinlediyseniz siz zaten bu sınavı geçecek insanlarsınız yani net. Çünkü siz araştırıyorsunuz. Bir şeylere daha faydalı olmaya çalışıyorsunuz. Ve eminim geçeceksiniz. Ve inanıyorum geçersiniz de. Ve burada arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın. Çünkü ben burada herhangi bir amaç için yapmadım. Sizlere bir e, faydam olsun diye ve daha fazla bu A iki ile alakalı video gelmesi için yorum yapmanız, beğenmeniz ve abone olmanız e, beni açıkçası şu gösterdiğim emeğe de bir karşılık olur diye düşünüyorum. Umarım faydalı olur. Aklınıza gelen soruları da yorumlar kısmında yazabilirsiniz. E, cevaplarım. E, söyleyeceklerim bu kadar ve hepinize şimdiden başarılar diliyorum.